İman etmedin de aslında neden iman etmediğini Allah biliyor. Sen entelektüel bir hava verebilirsin kendine. Ya ben Tanrı'nın varlığı konusunda çok emin olamadım da, yok da diyemiyorum, var da da diyemiyorum. Ben bu arada şüphede kaldım. Kendime bir de afilli bir isim bulayım. Ne olsun afilli isim? Agnostik olsun. Ben agnostik diye kendimi isimlendireyim. Peki nasıl yaşayacaksın hayatını? Canım nasıl arzu ediyorsa kafama göre yaşayacağım. Allah Teala diyor ki senin kalbindeki asıl meseleyi Allah biliyor. Sen dışarıya bunu bir entelektüel meseleymiş gibi sunuyorsun ama senin kalbindeki problemin ne olduğunu Allah biliyor. Kiminizin kalbinde kavmiyetçilik var. Kiminizin kalbinde kabilecilik var. Kimisinin kalbinde atalarının izine körü körüne bağlılık var. Kimilerinin kalbinde nefsani hazlara düşkünlük var. Kimilerinin kalbinde kendisini gönderilen peygamberden daha değerli görmek gibi bir kibir var. Aslında bir şeyi reddederken kalbinizdeki şeyi her zaman söylemezsiniz. Birini reddederken diyelim ki onu hasetlenmişsinizdir de hasedinizden dolayı reddettiğinizi söylemezsiniz. Ona başka kılıflar bulursunuz. Allah Teala bize burada haber veriyor. Sizin günahlarınıza bulduğunuz kılıfların içinde aslında ne yattığını Allah biliyor. Allah kalplerin gizlediğini bilir. Açığa vurduklarınızı zaten biliyor. Söylediğiniz sözleri, yaptığınız fiilleri Allah Teala hepsini kayıt altına alıyor.